Herkese merhabalar arkadaşlar. E, Megatron İnşaat Azize Evlerinde e, üç artı bir arakat dairemiz. Dairemizin girişi, girdikten sonra sağ tarafta şu bölgede portmanto alanı var. E, burası salonumuz. Salon kullanım alanı gayet güzel. sıfır nokta altı açıyla çekiyorum tavan yüksekliğini alsın diye. E, gayet güzel, kullanışlı. Yaklaşık şöyle söyleyeyim, otuz iki metrekare salonumuz var bu alanda. Manzarası bu şekilde. Ee, güney cephe. Gayet büyük bir salon var. Devam ediyorum. Bu alan mutfak alanımız. Mutfak da gayet güzel. Bu projenin en çok sevdiğim kısmı balkonu. Ee, balkonlar çok geniş. Gayet güzel ve kullanışlı. Bakın şöyle çok büyük, uzun bir balkonumuz var. E, kare şeklinde. T E D Kolej'in hemen yan tarafındaki projede. Devam ediyorum. Hemen burada normal bir adet çamaşır odamız mevcut. Burada tuvalet banyomuz var. Tuvalet banyomuz bu alanda. Burası yatak odası. Devam ediyorum. Burası ebeveyn banyosu ve tuvaleti. Banyo tuvalet mevcut. üç artı bir dairemiz. Devam ediyorum. Burası ikinci odamız. Burası da üçüncü odamız. Konumu çok güzel. Sitede her, e, yani yedi yirmi dört güvenlik, açık yüzme havuzu mevcut. Otoparkı mevcut. Güzel daire. Fiyatımız da uygun. E, yani işçilik malzeme de iyi. İşte Insta marka P V C ısı camlar var. E, yerden ısıtma, Vario Klik, e, derzili laminat, işte altmışa yüz yirmi seramiklerimiz mevcut. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz.